Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte çok kupa kastık. Ta beş bin nerede bir şey, tam beş bin mi? beş bin iki yüz lerde böyle bir şeydik ve kaç olduk bakın. iki yüz lerde bir şeydik ve altı bin olduk. beş bin üç yüz, beş bin dört yüz, beş bin beş yüz, beş bin altı yüz, beş bin yedi yüz, beş bin sekiz yüz, altı bin. Ben neredeyse yedi yüz kupalarda kastım. yedi yüz kupa kastım arkadaşlar. Çok yorgunum. Şimdi bayağı biraz kastık. Ben karakteri kastım göstereyim. Şunu üç yüz yaptım. Ee, şunu biraz oynadım. Bu on yedi idi. Bunu on sekiz yaptım. Başka mesela Jacky on iki. Mesela Crow'u on üç yaptım. Ben Primo'yu on üç yaptım. Bunları ellemedim. on iki yaptım. on iki, on iki, on iki, on iki, hepsini on iki yaptım. Çok kastım ve sizler bitti. sekiz biti deneyeceğiz. Şu anda yani çok kastık. yedi yüz kupalarda bir şey kastık. Yani bu kadar kasmak zor. Yani arkadaşlar yani çok yorgun olduğum için üç gün sonra iki gün sonra üç gün böyle bir şey sonra biraz kasabilirim. Çünkü çok zor arkadaşlar bu kadar kasmak. yedi yüz kupalarda bir şey kastık. Gösterebilirsiniz. Bakalım. Eğer bunları deneyeceğiz. Dostum üç gün iki gün video yok. Haberiniz olsun. Çok yorgunum. O kadar kasmak zor. Bayağı zor. Yorgunum yani arkadaşlar. Bayağı yorgunum. Gel açacağım, ondan sonra videoyu bitireceğim çünkü çok yorgunum uyuyacağım. Yani iki gün üç gün sonra video atarım. Yani hesabımda olmayan arkadaşlarıma için deneyim. Yani vardır. Yani vardır. Deneyelim de. Yavaş bir karaktermiş. Ee, bundan yapayım yapayım. Silah hareket ediyor, göstereyim mesela, ateş ettim. Bakın bak öyle. Bir de ultisini ultisi yapacağım biraz sonra, adam görsem güzel olur. Adam var. Kardeşimiz vardı, aynen oradaymış. Evet. Hadi gel kardeşim, orada olduğunu biliyorum zaten. Ultiyi denesinler. <laughs> Bakın ultiyi aldığınız gibi biraz güçleniyor. Vay, altı yüz kırk altı yüz kırk vuruyor. Oho, çok vuruyor. Hemen aldı çık.
Devam şöyle. sekiz oldu. Neyse biz videoyu bitirelim. Zaten bayağı kastım. yedi yüz, yedi yüz otuz altı kupa kastım. Yani toplam çok kastım. Hadi görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.